Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kupa kasma videosu. Ha, bilmiyorum, bu aralar gameplayler çok fazla izlenmiyor ama ben de bir şans bir deneyeyim dedim. Hadi bakalım, başlıyoruz inşallah. Bu kupa kasma yayını, ay, kupa kasma videosu olur. Kupa eksi kasma değil. Aha, diğer takımda Nita var. İnşallah benden daha kötü oynuyordur diyoruz. Şurada bir tane Zühtü var. Zühtü, hayır ya, Zühtü. Hayır ya. Zühtü, sen artık öldün mi? Allah'ım, Zühtü ölmedi ya. Bir de neden biz savaş topu yedik acaba? Knockout falan yok muydu? Abi ne yaptı? Oğlum şu Cordelius, sen bir git Allah aşkına. Sen bir git. Bilmiyorum, git git. En iyisi sen git. Artık istemiyorum seni. Ay, ne oldu be? Bir geldim, herkes bir anda yok oldu ya. <gasps> Allah'ım, bu Cordelius'un benimle derdi ne? Bir şey mi yaptım sana Cordelius? Bir kere bile vurmadım oyunun boyunca sana. Ne suçum vardı benim ya? Allah'ım. Ah, ah, olamaz olamaz olamaz, çok kötü çok kötü çok kötü. Eyvah, bizimkilerin ikisi de öldü. Kale bende kaldı şu anda. Kalem gitti. Messi ne bu arada ya? Oy, benim pek futbolla alakam yok, hatta hiç yok ama neyse. Yani en azından onun adının Messi, yani o Messi diye yazıldığını biliyorum. O kadar da biliyoruz, o kadar da değiliz. Aha, tamam. Abicim hayır. Kıl payı. Ben... Oo, nasıl kötü? Aa. Şu anda aşırı derecede şaşkınım arkadaşlar. Allah'ım, bak Cordelius'cum. Senin benimle derdin ne anlamıyorum. Bir şey mi yaptım? Öbür dünyada ne yaptım? Ben <laughs> doğmadan önceki hayatında öyle bir şey yok ama. Ya annenin karnındayken mi zarar verdim sana, ne yaptım? Abi canım 56. Bilmez nasıl ölmedim ben. Tamam, top bende. Abi alacak mı topu? Ha, tamam, al. Al. Tamam arkadaşlar, gol yemesek sadece. Sadece gol yemeyelim, tamam mı? Kaybetsek de olur. Sadece gol yemeyeceğiz. E işte kaybetsek değil de gol atsak olur, atmasak da. Ana. Kazandık.
Hadi bakalım hemen diğer videoya baş. Diğer. Aa! Ben neden konuşamıyorum? Birisi bana bunu açıklasın. Aslında bilmiyorum. Kendi kendime açıklamam gerekiyor ama. Ben neden konuşamıyorum? Squeak'in kostümü bir değişik ya. O Squeak'in kostümü ben bilmiyorum. Seviyorum ama. Yani en iyi Squeak kostümü değil. Anam. Anam Dynamike. Dynamike Reis yapma. Şimdi ben bu topla ne yapacağım aga? Ha al. Abicim topu al. Neden almadın? Tamam al. Oh. Bayağı bayağı iyi gittik şu anda. <laughs> Squeak bir anda buraları slime bombasına çevirdi bir an. Tamam hadi Tara sen onu at. Tara ne yapmaktasın? Ulan. Hadi Tara hadi. Hadi Tara atarsın. Tara neden? Nasıl atamadın ya? Abi benim boş aslında galiba. Neyse boş değil de. Belki bir aralıktan atabilirdim. Aha. Yuhuu! Benim şu anki amacım Nita'yı kasmak arkadaşlar. Hazır yeni kostümünü de almışken. Bu arada dün kayıt yapmıyorken şey yazdı. Neydi? Ha, efsanevi yazdı.
Stand back. Trained professional here.
Ve tabii ki içinden hiçbir şey çıkmadı. <laughs> Normal olarak. Anam hazır. Hazır tuşu. Hazır tuşu. Evet. Hazır. Evet arkadaşlar hazır tuş iflas etti. Ben bir sorun çözüp geliyorum. Galiba internet çekmiyor. Tabii arkadaşlar sorun çözüldü. Sorunun ne olduğunu sormayın. Çünkü ben de bilmiyorum. Az önce ne oldu acaba? <laughs> Bu oyunu tuşu iflas etti. Veya hazırım tuşu muydu neydi o? Yok diğer takımda da baz var. Aha. Desperado. Allah'ım El Primo iki kaleye koşamadı. Ne oluyor burada? Topu bana ver. Aha tamam. At at. Oh be. İlk gol bayağı rahat oldu. Hadi ben attım şeyi. Oo, ne oluyor? Oo, hayır hayır hayır. Olamaz. Abi birisi abi Poco. Abi şey. Poco'ya niye bakmadın acaba? Ne düşünüyordu? Bot falan mı oynuyor şu anda? Belki oyundan çıktı. Allah!
Sonunda El Primo sonunda El Primo olarak El Primo'luğunu yaptı. Kaleye doğru koştu ama beceremedi. Yapamadı daha doğrusu. Abi El Primo, senin benimle derdin ne? Hacı hacım. Oh be. Ben atamayacağız zannettim. Kaybedeceğiz zannettim. <laughs> Çünkü bir an öyle öyle gözüktü gözüme. Hayır ya, bazı değiştirme, sen bazla iyisin. Sanki ben duyabiliyormuş gibi konuşmam. Ha? Ben mi oradaki? Ha? Orada savaşı değişti yazmıyor muydu? Hazır mı yazıyormuş? Hayır işte şeyin arkadaşımın üzerinde en son savaşı değiştiriyor yazıyordu. Allah'ım arkadaşlar, ben okumayı da unuttum. Spike ben de pek tutturamadım. Abi yok artık, koşarak gol attı. Hadi be. Allah'ım yeter, ölsene. Belki ben de bir mermi tutturabilsem çok iyi olacak ama. Bir tane bile mermi tutturamamam gerçeği. Abi ya. Jackie niye bu kadar çok vurdu? Oh. Ha tabii bizim kaybedeceğimiz belli. Diğer takıma bak. Maisie. Ya siz bu Jackie sadece kaleye koşsa bile alır abi. Sadece kaleye koşsa alırsın o derece ya. Neden kaleye koşmadın ki? Direkt bütün her şey boşa gitti. Kaleye koşsa alır ya. Neden acaba böyle oldu? O kadar maç kazanırken bir anda tepe taklak oldu. Hayır. Neyse tamam, ölmedik, gol de ölmedik, çok iyi. Nice, çok nice. Pekala biz kaldık arkadaş. Al. Allah'ım. Topu neden karşı takıma verdin? Topu neden karşı takıma verdin? Neden abi, neden? Bakın bu Jackie çok güçlü oldu. İlk başta ben öldürüyorum. Bu Jackie oynayacak şu anda tabii. Eğer birisi kaleye koşmadığı sürece Squeak ne düşünüyordu? Neden oradaki Maisie'yi durdurmak istemedi acaba? Bilmiyorum, belki de canı istememiştir ama. Neyse, bir yenilgi bir şey olmaz. Is my vocation. Ay ben nerede? Ya ben böyle bu aralar çok fazla Brawl Stars oynuyorum. Tabii böyle derslerime falan da çalışıyorum. Siz de öyle yapın. Hem oyun oynayın hem de dersinize çalışın. Neyse. Ama nedense bana bilinçsiz bir şekilde yani neredeyse bayağı bir ses ezberledim. Ve karakter isim bazıları karakterin isimlerini zor ezberliyor. Ben gidiyorum seslerini ezberliyorum da bilmiyorum. Aa yok artık. O Dynamike Reis ne yaptı? Bir yandan Hank hasar veriyor, bir yandan Dynamike.
Öf ya, attılar ki. Abi ya. Hı. Burada ne yaşandı? Ne yaşandı orada? Evet, harbi altın haritamızla devam ediyoruz. Dynamike burada aksesuar atacak. Ah tamam, tutturamadı. Çok iyi. Nice. Bu bizim önümüze kırdı. Ana. Oğlum bu Hank ne yapmaya çalışıyor? Şu birisi durdursun artık. İlla ben. Tamam hadi hadi. Peki bizimki neden destek attı? Onu sorabilirim. Bizimki neden destek attı? Ve bu Dynamike niye yapıyor? Pek iyi olmadı. Da hiç iyi olmadı şu anda. Hadi. Abicim vur. Tamam, o da gitti. Keşke buradan bir trick shot gelse ama ben trick shot atamıyorum. Bende trick shot atamama hastalığı var maalesef. O da hangi aksesuarı aldı? İnşallah hasar almıştır. Galiba hasar almamış. Ah! Biz öldük. Heh, tamam hadi. Hadi o hadi tamam. O çok iyi oldu. Bir de Baza ve Bele karşı gelecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Çünkü o hani arkadaşlık diye bir güncelleme geldi ya, o işte. O şeyde o videoda gösterdi. Hatta bir tane karakterin atışını bile gösterdiler. Böyle kalp bir şey atıyordu. Arkadaş bu kadar da olmaz. Hadi. Hadi atarsın. Hadi Gaga var. Bak hadi. Sen hadi. Ay. Ay. Hayır. Hayır yok artık. Aa, son gol. Peki bu Hank ne yapıyor? Keşke ultini boş harcamasaydım. Niye böyle bir şey yaptım? Hadi hadi Dak, hadi Dak atarsın, hadi Dak. Hadi be, atamadım. Dı dı dı. Ne oldu be? Ne oldu orada? Eyvah eyvah eyvah, bizim ayı öldü. Aa, hadi bak hadi bak hadi bak hadi bak. Hadi bak gücü. Şöyle bir dondursam aslında çok iyi olacak ama. Hayır ya abi, hepsi yapıyor katılıyordu. Hadi gir. Hayır ya. Yani aslında şu anda. Hadi bir gol abi, bir gol, bir gol atarız. Hadi hadi hadi, çok iyi. Oh, ay yok artık. Çok iyiydi. The station is my location. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük video bu kadardı. Herkese bye bye.